Şimdi gel de temizle. Ne var Allah'ın cezası? Zukkumun kökü. Aa, kocaya kaçtım o.
Ateşe düştüm ateşe.
Allah düşürmesin hocam. Sen yoksan hiç kimsem yok. Param yok. Pulum yok.
Param yok demeyeceksin.
Olmayan bir şey var mı diyeyim hocam? Bazen düşünüyorum da bu hayat bana göre değil be. Çok sıkıcı, çok banal. Sıkıldım artık sahte ve yapmacık şahıslar görmekten. Kimse kendi gibi davranmıyor. Herkes kendini bir şey sanıyor. Ne biçim hayat bu be?
Sana katılmıyorum.
Ne?
Katılmıyorum sana.
Neden?
Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur.
Demek o yüzden.
Aldım onu içeriye cik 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 cik.
Anladım canım. Beyefendi siz sıçtınız mı?
Sıçmadım.
Bir dakika bekleyin lütfen. Alo, yüz elli beş mi? Burada bir adam var, durduk yere zorla memelerimi okşadı. Şimdi de ırzıma geçmeye çalışıyor. Hemen gelin lütfen. Adres Masumlar Parkı. Bekliyoruz efendim. Şimdi sıçtınız. Canım pudrayı yavaş vur, daha iyi dağılır.
Ben gay değilim, tamam mı?
Yok canım tövbe, ben öyle bir şey demedim.
Efendim aşkım. Tamam baby Sue. Bye. Ben gay değilim.
Yok canım, ben de kadın değilim zaten. Ay bak, eski sevgilim aklıma geldi gene.
Ne yapmıştı?
Beni aldattı, İnanabiliyor musunuz?
Beni de aldatmıştı.
Lanet olsun, canı cehenneme dostum, anlıyor musun?
Anlıyorum.
Buna sevindim. Hayır, o kadın kim ki? Ne bulmuş ki o kadında?
Benimki de ne bulduysa o adamda.
Moda fokur o dostum, moda fokur, fucuk sucuk ona.
Haklısın.
Gel biz sevgili olalım. Haspama bak. Eski sevgilime sövdüğüm için bin kere tövbe. Bunun da tipi kayık gelmiş bana res çekiyor, sen affet. Canım aç mısın? Katya teyzen sana sofra bezi hazırlasın. Katya, Beyoncé ablana poğaça getir çabuk. Bak hiç cevap da vermiyor, görüyor musun? Kız Katya! Tuvaletini yapıyor herhalde. Ne yapayım ben sana? Çay yapayım mı, içer misin? Doğru, zahmet olur, yapmayayım.
Kız çok dertliyim be. Ay hiç sorma. Kız su içsem zönk diye ödem yapıp zort diye basen çıkıyor ortaya bende. Formumu koruyacağım diye anamı ağlıyor sonra. Dur bakayım. Alo ana, ağlıyor musun hala? Kız ağlama be. Vereceğim kilolarımı tamam. Dombil olacağım diye korkuyor kadın, ne yapsın? Kız sen niye ağlıyorsun? Katiye. Beyoncé ablana peçete getir çabuk. O da tuvalette ağlıyor. Ay çok abartıyorsunuz bence. Çevremdeki herkes evlen artık diye başımın etini yiyip duruyorlar. Karşımıza düzgün biri çıktı da biz mi evlenmedik? Nerede yalancı dolancı aldatan varsa bizi buluyor. Kız kurusu oldun çıktın başımıza diyenler var. Ne yapayım anam? İstediğim gibi bir koca buldum da ben mi boşandım? Ay ne büyük derdim varmış be. O değil de sizi görünce bir hoş oldum. Çok hoşuma gittiniz. Sevgili mi olsak biz ne yapsak acaba? Ha? Gel benim aşkım ol.
Alo. Kız burada bir kadın var, sürekli bana yavşıyor, inanabiliyor musun?
Dilin kopsun Kadriye. Ne garip değil mi? Bu dünyada paran varsa sen de varsın. Paran yoksa sen de yoksun. Paran var mı?
Yok.
Ama sen varsın. Çok ilginç.
Kenarda üç beş kuruşum var.
Yok ol tatlım. Bu devirde evlenmeyeceksin bacım.
Neden?
Ne neden?
Bu devirde evlenmeyeceksin dediniz.
Evlenmeyeceksin de ne yapacaksın? Kendi torşunu mu kuracaksın?
Siz bana öyle dediniz.
Hanımefendi kocasızlık başınıza vurmuş sanırsam. Size tavsiyem gidin acilen kör topal bir koca bulun kendinize.
Aa, ne münasebet ayol?
Korkarım şerden, iftiradan, dedikodudan senden.
Benden mi?
Evet senden. Yok bu devirde evlenilmezmiş bilmem neymiş. Bir sürü koca adayı var etrafta. Çok azdıysanız çıkın gezin dolaşın derim.
Ay ne diyorsunuz siz ya? Aa!
Koca demek dert demek bacım. Kılı, tüyü, pisliği, bir de onları temizlemesi. Hiç çekilmez be. Ne o öyle?
Ay bak o konuda haklısınız işte.
Hangi konuda?
Koca bulunca pisliğiyle uğraşmak.
İftira atmak büyük günah biliyor musun bacım? Doğum günün kutlu olsun bu arada. Yarın da benim doğum günüm, kutlayalım mı?
Kutlamayalım.
Kutlamıyorum.
Kutlamayalım dedim.
Kutlamıyorum. Kız üzerimde nazar mı var, büyü mü var nedir? Hiç koca bulamıyorum ne hikmetse.
Al benden de o kadar.
Ne kadar?
Ne ne kadar?
Koca bulmak kaç parası vereceğim ne kadar? Sen bulursun ucuza pahalı koca.
Ayol ne diyorsun Kadriye?
Ben ne söylediğimi biliyor muyum bacım?
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum tabii. Kısmetim de kapalı, ne yapacağımı şaşırdım.
Takma kafana o kadar.
Ne kadar?
Aa.
Düşünüyorum da insanların çoğunun suratları neden asık ve mutsuz biliyor musunuz?
Neden?
elli T L verin.
Bakın gördüğünüz gibi hiç mutlu değilim. Şimdi iki yüz T L verin. Mutlu gibi mi görünüyorum?
Hayır.
Hepsini verin. Gördünüz mü? Şimdi ne kadar mutluyum. Küfür etseniz alınmam.
Alayım paraları.
Ne paraları?
Paraları alabilir miyim hanımefendi? Lütfen paraları verebilir misiniz?
Alo, polis mi? Yanımda oturan beyefendi rica ederek benden zorla para istiyor efendim.
Hanımefendi paraları verebilir misiniz lütfen?
Duydunuz. Hoş geldiniz. Sadece kendi merak ettiklerimi soracağım. Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi gördüm seni. Hakkımda ileri geri konuşuyormuşsun. Laf taşıyor demişsin benim için, doğru mu bu? Senin için terbiyemi bozmayacağım şerefsiz kaşar pidesi kadın. Kocalarınızı baştan çıkarıp elinizden alıyormuşum. Ya buna ne demeli? Maydanozlu çiğ köfte yemeli değil mi? Adım çıkmış seksen dokuza inmez yetmiş yediye. Nasıl? Çok tıklanır mı dersin?
Hatice! Ha! Kocam çağırıyor seni. Tamam. Sen kafanı güle güle kullan Kadriye. Senin YouTube kanalına abone olmam ben. Şimdi gitmem gerek.
Akşam kocanla seks yapacağız.
Aa!
Anlamadım. Gece hayatı mı yaşıyormuşum ben? Allah senin belanı vermesin kadın. Bak nasıl iftira atıyor görüyor musun? Pis mahlukat, iftiracı paçavra. Efendim, kimi aramıştınız? Kaşar diye biri yok burada. Ne? Şu an yanımızda mı oturuyor? Tatlım seni arıyorlar.
Ben kaşar değilim ki.
Aradığınız kaşar şu anda inkar ediyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Sen ne alırsın bacım?
Zengin koca.
Sen?
Evi barkı arabası olan biri.
Ben de dolara karşı dirençli bir holding sahibi alacağım. Şu nasıl? Zengine benziyor sanki. Yok, kız değilmiş. Kızlar şu adamdan koku alıyorum.
Ne kokusu?
Rutubet kokusu. Buraya bakarsa kafanızı çevirin hemen. O da mı fakir kız? Kız fakir toplantısı bayisi mi burası yoksa? Hiç zengin göremedim. Bacım nereye geldik biz?
Le kuru fasulye pilav restoran.
Dalga geçiyor olmalısın. Happy New Year kızlar. İnanır mısınız paraya hiç önem vermiyorum. Yemişim parasını. Yok para huzurmuş bilmem neymiş. Hadi be oradan. Kocan olsun gerisi can sağlığı valla. Siz ne işle meşgulsünüz?
Emekliyim.
Alsana beni.
Ne?
Ağzımdan kaçtı kusura bakmayın. Eviniz kendinizin mi?
Villam var, dubleks.
Adım Kadriye, on sekiz yaşındayım. Elime erkek eli değmemiştir. Değdiyse de o eli kırmışımdır. Ayrıca son sürat bakireyimdir. Çok yaşayın. Buyurun mendil vereyim.
Telefon numarası bu.
Açık adres mi olacaktı? Delinin zoruna bak.
Şuradan beş kişi uzatır mısınız? Kafa bin beş yüz durağında ineceğiz. Beyefendi ayağıma bastınız. Lütfen biraz dikkat eder misiniz? Her taraf tıklım dolu kaptan. Eşeğiyle üremeye son versek diyorum. Hanımefendi elinizi göğsümden çeker misiniz? Amcacım sen de telefonunu popoma dayayıp durma. Çok rica edeceğim. Aldatıldık durağında inecek var. Hanımefendi susturur musunuz çocuğunuzu lütfen? Şoför beye sesimi duyuramıyorum. Kim osurduysa Allah onu bildiği gibi yapsın. Hayır sesi de duymuyoruz. Bir duysak. Üç kişi beynimiz yandı caddesi lütfen. Bugün moralimi bozamayacaksınız. Buna asla izin vermeyeceğim.
Neden moralinizi bozayım?
Alımlıyım, bakımlıyım, çetrefilliyim. Bu sizin dikkatinizi çekmiyor mu?
Neden çeksin?
Ne derler bilirsiniz.
Ne derler?
Anlamadım, kime ne derler?
Ne derler bilirsiniz dediniz.
Tövbe yarabbi. Kimin ne dedikleriyle ilgilenmiyorum beyefendi. Kim ne derse desin bana ne? Yuva yıkanın yuvası olmaz derler.
Yani?
Yanisi manisi yok bunun. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen osur.
Osur mu?
Osurmasın değil mi? Ayıp olur kaynanaya.
Siz iyi misiniz?
Sizi ilgilendiriyor mu?
Hayda.
Bugün çok güzelim. Kralın gelse bozamaz moralimi.
Sevindim sizin adınıza.
Fazla sevinme, daha evet demedim.
Neye evet demediniz?
Akşam evine davet ettin, ben de düşünürüz dedim. Hemen havalara girme istersen.
Şaka mı bu?
Ben namuslu bir kadınım. Siz de namusluysanız oldu bu iş diyelim mi?
Demeyelim.
Bugün çok güzelim.
Ben de güzelim.
Dur bakayım. Allah affetsin, bakamıyorum. Anlat kız, ne yaşadın? Dinliyorum ben seni. Dök içindeki elemini, kederini. Karından mı boşandın?
Allah korusun.
Bizim orada bir laf vardır, bilir misiniz?
Bilmem.
Alma mazlumun ahını, çıkar hayatından karını.
Hiç öyle bir laf duymadım.
Dost başa düşman ayağa bakarmış. Siz de göğüslerime bakar gibisiniz, yanılıyor muyum?
Yanılıyorsunuz.
Anama babama güvenmem, hislerime güvenirim.
Siz iyi değilsiniz.
İyi insan lafın üstünü öpermiş. Öpün elimi, barışalım.
İlgilenmiyorum.
Bugün en güzel günümdeyim.
Hum ham ham hum hem hum hum ham hem hum hum.
Modumu asla düşüremeyeceksiniz. La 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 la. Kuş havalandı, kaçış mübahtır. İntikam soğuk, bazen ara sıcaktır. Serenat yaptım o kadar senin için. Alayım parasını.
Yapmasaydınız.
İmdat! Paramın üstüne yattılar. Yetişin.
Ne yatması be?
Doğru. Çok hafif kaldı, haklısın. Paralarıma tecavüz ettiler. Yetişin. Bu hayatta en çok neyi öğrendim biliyor musunuz?
Neyi?
Birincisi, kimsenin hayatına karışmayacaksın. İkincisi, kimseye güvenmeyeceksin. Üçüncüsü...
Üçüncüsü?
Üçüncüsü...
Üçüncüsü nedir?
Üçüncüsü nedir?
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Dualar eder insan, Mutlu bir ömür için.
Hayırlı işler beyefendi, kolay gelsin.
Anlamadım.
Şarkı söylerken gözünüzle beni yediniz diyorum. Doydunuz mu bari? Afiyet oldu mu?
Hayda.
Yalvarma, vaktim yok, dansım var iznin olursa.
Göz banyonuzu da yaptınız. Saatler olsun canım. Havlu da vereyim mi, ister misin?
Tövbe tövbe.
Yok selamın kavlen. Ay ne olacak benim bu kainat güzelliğim ya? Suç sizin değil beyefendi. Benim vücut dilimde. Bu arada beni ateş bastı.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Ne iyi ettin kız, haber vermeden çıktın geldin. İki laf ederiz ne güzel.
Aynen abla.
Niye geldin?
İki laf edelim diye.
İki laf ettim bitti. Neden buradasın?
Laflarız işte.
Laf kalabalığına karnım tok benim. Ne söyleyeceksen açık açık söyle. Dedikodu mu var?
Hayır yok.
Hadi o zaman göreyim.
Neyi?
Ense tıraşını. Naş.
Aa.
Pardon beyefendi. Siz doları bilir misiniz?
Evet.
Merakımı mazur görün. Dolar yükseldi mi acaba?
Hiç bilmiyorum.
Sürekli kulağım çınlıyor. Dolar beni konuşuyor herhalde. Az önce uyumak istedim, gözüme uyku girmedi. İnanabiliyor musunuz?
Dolar yüzünden mi?
Yok, sizin yüzünüzden. Osur osur bitiremediniz zart zart. Az sessiz olun artık ama ya. Biz de bir insanız burada be. Dolar! Kız dolar dedim, dolar beni andı bak.
Çok pardon. Ben İstanbul'un yabancısıyım da. Taksim ne tarafta acaba?
İmdat! Taciz ediyorlar. Yetişin komşular. Yetişmediler. Siz bana mı asılıyorsunuz?
Hayır, adres sormuştum.
Tamam, şu ileriden sola dönün. beş kilometre gidin. Sağda otogar var. Beni orada bekleyin. Ben bohçamı alıp geliyorum. Ay evdekilere haber de vermeyeceğim. Ne kadar üzgünüm bilemezsiniz.
Ben Taksim'e nasıl giderim diye sormuş.
Bohçayı boş ver. Kaçırsana beni. Birbirimizi gördük, beğendik, aşka geldik. Sevgili olduk biz, biliyor musun?
Ay çok sevindim sizin adınıza.
O benim her şeyim. Akrabam, ailem, varım, yoğum, anlıyor musun? O olmazsa ben yaşayamam.
Ay ne güzel ya. Zengin mi bari?
Zengin mi ne demek? İstediğim her şeyi alıyor bana. Nereye gitsem benimle birlikte. Ona sonsuz güveniyorum. Hiç ayrılmıyoruz birbirimizden.
Şimdi nerede peki?
Nasıl? Çok yakışıklı değil mi?
Kusursuz.
Allah ayırmasın bizi. Kem gözlerden sakınsın.
Sevgilinden biraz ödünç alabilir miyim?
Ona benden başkası haramdır canım.
Aa.
Çok narinsin güzel yarim. Gel çıkalım dağlara. Naz etme ey gonca gül. Gel gidelim ormana, mormana.
Siz bana mı asılıyorsunuz?
Evet.
Ey cazibem, sen nelere kadirsin? Eviniz, arabanız, barkınız var mı?
Yok.
Evi yok, barkı yok, teklif edersin. Bir tarafına don alacak paran yok. Sen neyine güvenirsin? Ama hata sizde değil beyefendi. Benim güzelliğimde. Ben olsam ben de bana asılırdım.
Param yok, altınım yok. Gel evet de bana. Birlikte kurbana girelim. Ya koyun ya da dana fark etmez.
Sen hayırdır?
Fakirim ama seviyorum.
Hem çulsuz hem deli ayol.
Siz Sayın Kadriye Hanım, eşiniz Şemsettin'i kocalığa kabul ediyor musunuz?
Her evlilikte bir keramet vardır derler. Buna bakıyorum, sizce bunda ne yok?
Ne yok?
Meymenet yok. Sıfatını evde unutmuş gelmiş mübarek. Ne iş yapıyordunuz sorması ayıp?
Banka memuruyum.
Aa, siz az önce bana bir şey sormuştunuz. Devam eder misiniz lütfen?
Kocalığa kabul ediyor musunuz?
Şuna bakar mısınız memur bey? Lütfen. Nedir bu sizce?
Nedir?
Dünyanın en yakışıklı adamı değil mi? Sorarım size. Pırlanta gibi değil mi?
Seni seviyorum.
Kara bahtım. Behlül.
Konuşmak istiyorum.
Hiç vaktim yok.
Bihter, konuşmamız lazım. Firdevs Hanım dün beni huzursuz edecek şeyler söyledi. Ne diyor?
Firdevs Hanım durumu çakmış galiba. Allah onu bildiği gibi yapsın. Sen neredesin balım?
Evin yakınındaki daha önce geldiğimiz yerdeyim.
Orası neresi be? Orası neresi kız?
Neresi bacım?
Daha önce gittiğimiz yerdeymiş.
Oo, şibilop şibilop libilibilip lop.
Manyak. Tamam canım, bekle beni, geliyorum.
Bekliyorum.
Gidecek misin?
Yok kız, deli misin? Bana mı dediniz?
Efendim?
Üf yavrum diye bana mı dediniz?
Yo.
Yanlış duydum o zaman, özür dilerim. Beni birisine benzettiniz herhalde.
Nasıl?
Deminden beri popoma bakıyorsunuz, fark etmedim sanmayın.
Bakmıyordum.
Bakmıyorsanız sorun yok, özür dilerim. Puh, terbiyesiz, ahlaksız, pis sapık.
Ne diyorsun be?
Siz onu bana dediniz.
Ne demişim sana?
Çılgınlar gibi sevişelim dediniz. Yok edeceğim sizi.
Demedim be öyle bir şey.
Demediyseniz problem yok, özür dilerim.
Kadriye Hanım, sıra sizde, gelebilirsiniz.
Geliyorum psikolog hanım. Çıkışta bekleyeceğim seni. Siz kim oluyorsunuz da benim kiloma karışıyorsunuz? Kiloluyum ya da değilim, sizi ilgilendirir mi? Hayret bir şeysiniz ya. Kilolarımın derdi milleti gerdi. Az yerim çok yerim, size ne?
Bana mı dediniz?
Yok canım, şuradaki beyefendiye dedim.
Bana bakıyorsunuz.
Siz beyefendi misiniz?
Hayır.
O zaman size susmak düşer. Yakıştı mı ağzınıza o kelime beyefendi? Ne demek şişko patates, yarım kilo domates? İşte bunlar yüzünden psikolojimiz pert oluyor.
Ayol orada kimse yok, deli misiniz siz?
Deliyim ya da değilim, size ne?
Ay kafayı yiyeceğim ya.
Yeme canım, kilo alırsın. Çok affedersiniz. Siz az önce bana yuva yıkan kadın mı dediniz?
Yo.
Ben yanlış anladım o zaman, kusura bakmayın. Bakın hala aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. Benim yuva yıktığımı nereden çıkardınız acaba?
Siz yuva mı yıkıyorsunuz?
Aa, kuru iftiraya uğradım şu anda. Sizin gibi insanlar yüzünden yıkılıyor yuvalar.
Efendim karıcığım. Hava almaya çıktım, geleceğim birazdan.
Bebeğim böyle çok güzel, devam et.
Bebeğim mi? Kim olduğunu bilmiyorum hayatım. Kadının biri yanımda oturuyor.
Aşkım öyle yapma ama çok acıtıyorsun.
Ben bir şey yapmıyorum.
Karıcığım vallahi tanımıyorum kadını. Ne demek senden boşanıyorum?